Yapı Kredi'den 3 ay ertelemeli kredi fırsatı. Yapı Kredi Bankası acil nakit ihtiyacı olanlar için esnek ödeme seçeneklerine sahip 3 ay ertelemeli kredi fırsatı sunuyor. Banka resmi sayfasından yayımlanan kampanya duyurusunda, tüm ihtiyaçlarınız için kredinizi şimdi alın, ödemeye 3 ay sonra başlayın ifadelerine yer verildi. Düşük faizli konut kredisi, taşıt kredisi ve ihtiyaç kredisi haberlerinden anında haberdar olmak için tıkla ücretsiz indir. Online başvuru, hızlı onay. 3 ay ertelemeli kredi başvuruları bankanın mobil uygulaması ve bireysel internet şubesi üzerinden gerçekleştiriliyor. Finansal ihtiyaçlarınızı gidermek için şimdi kredinizi alabilir ve ödemelerinizi 3 ay sonrasına kadar başlatabilirsiniz. Yapı Kredi'nin sunduğu 3 aya kadar ertelemeli kredi ile ihtiyaçlarınızı ertelemeden karşılayabilirsiniz. Esnek ödeme seçenekleri ile rahatlayın. Bu kampanya dahilinde, ödemesiz dönem dahil 36 aya varan vade seçeneklerinden yararlanabilirsiniz. En önemlisi, en fazla 90 gün süren bir öteleme imkanı sunulmaktadır. Bu sayede ödemelerinizi rahatça erteleyebilir ve finansal planlamanızı daha esnek hale getirebilirsiniz. 3 ay ertelemeli kredi kampanyası koşulları. 3 aya kadar ertelemeli kredi başvurunuzu Yapı Kredi mobil veya bireysel internet şubesi üzerinden hemen gerçekleştirebilirsiniz. Yapı Kredi mobil veya internet şube kanallarından ihtiyaç kredisi kullanımı yapmak için, kampanya giriş ekranında, 3 aya kadar ertelemeli kredi kampanyası seçilmelidir. Kampanya seçildikten sonra, ilk taksit tarihi, değiştirilmedikçe kredi açılış gününden azami 120 gün sonrası olacak şekilde gelecektir. Kampanyanın azami vadesi ödemesiz dönem dahil 36 ay olup, en fazla 90 gün öteleme seçeneği sunulmaktadır. Ödemesiz dönemlere ait faiz tutarı ilk taksite yansıtılır. Bankamız tarafından tanımlanan ön onaylı limitiniz olması durumunda, limit tutarınıza kadar kredi kullanabilirsiniz. Ön onaylı limitler sonrası tekrar değerlendirme yapılabilir, bankamızca limitleriniz kredi kullanımından önce düşürülebilir veya tamamen iptal edilebilir. Kredi başvurunuz bankamız politikaları çerçevesinde değerlendirilir ve uygun olması durumunda kullandırım yapılabilir. Banka değerlendirmesi sonrasında başvurunuz olumsuz sonuçlanabilir ya da talep ettiğiniz tutarın altında bir tutarda onaylanabilir. Kullandırım ve başvurunun Yapı Kredi mobil ve bireysel internet şubesinden yapılması durumunda, mobilden ve internetten anında şubesiz kredi menüsündeki tüm koşullar 3 aya kadar ertelemeli kredi için de geçerlidir.